TÜRKİYE Dünya Savaşı çıkarsa sizce buna girmeli mi?
Ee, yakışıklı mı? Tabii ki girmemesi gerekir. Dünya Savaşı da bir an çıkmaz inşallah. Yani çünkü çok biçimsiz bir savaş olur o. Yani yeni silahlar, çok gelişmiş silahlar. Pek canlı falan kalmaz öyle bir ortamda. Yani eskisi gibi değil, bin dokuz yüz kırklar gibi falan değil. Orada genel halükarda hayvan kullanıyordu, atlarla falan yol yürüyerek falan gidiyorlardı. Ee, şimdi füze savaşı tarzında olur. Allah esirgesin, özellikle nükleer savaş durumunda zaten dünyanın sonu olur, öyle bir şey olmaz. Zaten ona müsaade de olmaz. Dünya Savaşı'nın müsaadesini almaları lazım. Dünya savaşları müsaadeyle yapılmıştır. Müsaadesiz savaş olmaz. Ben canım savaş çıkartmak istedi diye ortaya çıkamaz hiç kimse. Kimse de onu dinlemez. Bozatlı'dan ferman çıkması lazım Allah'ın dilemesiyle.